Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir trileçe tarifi yapacağız. Dışarıda yediklerinizde aratmayacak çok güzel bir lezzet. Malzemelerimi açıklama kısmına yazacağım. dört yumurtamla bir su bardağı şekerimi beyazlayıncaya kadar çırpacağım. Tatlımın en önemli kısmı yumurta ve şekeri mayonez kıvamına gelene kadar beş on dakika çırpmaktır. Daha sonra üzerine bir su bardağı ve bir tepeleme yemek kaşığı elenmiş unumu ekliyorum. Birer paket kabartma tozu ve vanilyayı ekliyorum. Bunları yavaş yavaş karıştırıyorum. İçerisinde topak kalmayana kadar karıştırdım. Kabarık bir hamur elde ettim. Orta boy borcamıma hamurumu döküyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımda otuz otuz beş dakika pişireceğim. Kekim pişene kadar üzeri için karamel sosumu hazırlıyorum. Çelik bir tencereye bir su bardağı şekerimi döküyorum. Altını kısık ateşte açtım. Şekerlerimi karıştırmadan erimesini bekleyeceğim. Şekerim tamamen eridi. Bir kaşık tereyağı ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Karamelinizi yaparken çok dikkat edin çünkü şekeriniz yanabilir. Tereyağım eridikten sonra içerisine bir paket krema ekliyorum. Kremanızı ekledikten sonra şekeriniz katılaşacaktır. Hiç korkmayın. Yavaş yavaş karıştıra karıştıra geçecektir. Sosum oldu. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Cıvık olması sizi yanıltmasın. Soğudukça katılaşacaktır. Kekim pişti. Piştiğini anlamak için kürdanı batırmanız yeterli. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Kekimi ıslatmak için sütümü hazırlıyorum. üç buçuk su bardağı süt, bir paket krema, üç yemek kaşığı şekerimi ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Sütüm oda sıcaklığında olacak. Kekim oda sıcaklığına geldi. Kürdanla sütümü daha iyi çekmesi için sık sık delikler yapıyorum. bir su bardağı soğuk süt, bir paket krem şantimi çırpıyorum. Krem şantimi hazırladım. iki yemek kaşığı üzerine süslemek için ayırıyorum. Kalan krem şantimi kekimin üzerine yayıyorum. Bu aşamada dikkatli olun. Kek ıslak olduğu için biraz zor olabilir. Krem şantimi düzledim. Karameli dökmeden önce yarım saat buzdolabında dinlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü krem şantimiz bozulmasın.
Tatlım dinlendikten sonra üzerine karamel sosunu dikkatlice sürüyorum.
Ayırdığım krem şantiyle üzerindeki meşhur desenleri yapacağım.
Krem şantinizi hafif sulandırırsanız daha rahat şekil verirsiniz. Ben aceleden unutmuşum.
Evet, triliçem hazır. Dolapta bir gece bekletmenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere afiyet olsun.